Canlarım selam, hepiniz hoş geldiniz. M S Ü sınavı iyisiyle kötüsüyle geride kaldı. Öncelikle bütün öğrencilerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ve bu videomda M S Ü sınavı iyi geçenler bundan sonra ne yapmalı? Sınavı kötü geçenler bundan sonra ne yapmalı? M S Ü sınavında gelen fizik sorularını analiz edeceğiz, değerlendireceğiz ve T Y T iki bin yirmi beşte nasıl fizik soruları gelir? Yani buradan yola çıkarak onları yorumlayacağız ve sınava kalan yüz on yedi günde neler yapabilirsiniz? Sizlere bir kez daha bunları hatırlatmak için karşınızdayım arkadaşlar. Kısacası dertleşeceğiz, sohbet edeceğiz ve kalan sürede neler yapabiliriz bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar sınavı iyi geçen olabilir, kötü geçen olabilir. Yani bunu çok abartmamak lazım. Özellikle M S Ü sınavında bir hedefi olmayan öğrencilerim. Yani T Y T sınavı öncesinde ben T Y T'yi bir kez deneyimlemek için giriyorum. Sınav stresini bir kez yaşamak için giriyorum. Zamanla yarışabiliyor muyum? O sınav anındaki stresi yönetebiliyor muyum? Hocam ben bunları görmek için girdim diyorsan bu sınavın çok iyi geçmesi ya da çok kötü geçmesi senin için önemli ama aşırı derecede önemli değil. Çünkü sonuçta sen bu sınav sonucuna göre üniversiteye gitmeyeceksin. Senin asıl sınavın T Y T sınavı, A Y T sınavı. Bunlara yönelik neler yapabiliriz? Bu saatten sonra bunları konuşacağım. Çünkü arkadaşlar bakın, YouTube üzerinden de Instagram üzerinden de anket yaptığım zaman öğrencilerimizin yüzde sekseni T Y T öncesinde bir deneyim kazanmak için M S Ü sınavına giriyor. Yani M S Ü hedefini hedefleyerek sınava girmiyor. Küçük bir kısmı da M S Ü'yü hedef alarak giriyor. Ha, bu öğrencilerimin sınavı umarım çok iyi geçmiştir. Umarım üniversitelerini kazanırlar. Şimdi arkadaşlar M S Ü sınavı Y K S öncesinde çok sağlam bir gerçeklik deneyimi bizlere kazandırıyor. Yani parayla satın alamayacağınız kadar bir gerçeklik. Gerçi parayla satın alıyoruz bunu ama yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Tam bir sınav anı, yani hiç tanımadığınız insanlarla büyük salonlarda, büyük okullarda sınava giriyorsunuz. Sınavın bir başlama saati var. Öyle dershanelerde ya da ne bileyim kurslarda yaptığınız sınavlar gibi hiçbir şekilde esneklik gösterilmiyor. İşte sınava belirli bir süre kala içeri öğrenci asla alınmıyor. Başınızda gerçek bir gözetmen var, gerçek bir sınav var. Ö S Y M'nin hazırladığı bir sınav var arkadaşlar. Yani parayla satın alamayacağınız kadar ciddi bir deneyim kazandınız. Sınavınız kötü geçse de bu deneyimi kazandınız. Sınavınız iyi geçse de bu deneyimi kazandınız. Bakın ben bu olayı şuna benzetiyorum arkadaşlar. Şimdi siz diyelim uzun bir yola çıkacaksınız, tamam mı? Yani aracınızla uzun bir yola çıkacaksınız. Yola çıkmadan önce ne yaparsınız? Aracınızı bir ustaya gösterirsiniz değil mi? Usta bakar, der ki işte örnek veriyorum, ön tekerlekte işte şurada bir sorun var. Ne bileyim sağ balatan bitmiş. Ne bileyim fren yağın azalmış. İşte diferansiyel, ne bileyim şanzıman, rotil, bir şekilde arabanın problemlerini sana sayıyor değil mi? Dolayısıyla sen bu problemlerini gideriyorsun ve uzun yola çıkıyorsun. Gönül rahatlığıyla da yola devam ediyorsun.
İşte sen bu M S Ü sınavına öyle bakman gerekiyor. Senin bu sınavda zamanını yetiştirebildin mi? Matematikten istediğin kadar net yapabildin mi? Fizikten, kimyadan, biyolojiden istediğin sonuçları alabildin mi? Alamadın mı? Alabildiysen de bunun bir anlamı var, yorum yapacağız. Alamadıysan da buna göre yorum yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, sen zamanı yetiştiremedin ve birçok öğrenci zamanı yetiştiremiyor. Yani M S Ü sınavı ve T Y T sınavı zaten daha çok bilgi değil, yarış sınavı arkadaşlar. Bir süre var. Tabii ki de bilmeniz de gerekiyor soruları da. Yani o süre içerisinde yanıt vermeniz gerekiyor. Birçok öğrenci süreyi yetiştiremiyor ve diyor ki hocam yarım saatim daha olsaydı işte fiziği fullerdim, kimyayı fullerdim. Ama yok. Yani sana bir süre veriliyor ve sen o süre içerisinde en çok doğruyu, en çok neti yapman gerekiyor. Dolayısıyla bu sınavdan böyle kazanımlar elde etmen lazım. Yani kendini değerlendirmen lazım. Türkçe'de çok mu vakit kaybettin? O zaman daha fazla paragraf çözeceğim, daha fazla kitap okuyacağım, bir şekilde o açığı kapatacağım. İşte ne bileyim, fiziğe zamanın mı kalmadı ya da ne bileyim sınavı yetiştiremedin mi? O zaman hızını arttırabilecek şeyler yapacaksın. Artık her gün problem mi çözüyorsun, paragraf mı çözüyorsun, her gün belirli bir süre kitap mı okuyorsun? Bir şekilde dershanede, kursta, okulda, evde girdiğin denemelerde kendine süre ver. Sınavda sana verilen süreden yarım saat daha az süre ver ve o şekilde denemeyi çözmeye çalış. Yarım saat daha kısa sürede denemeyi bitirmeye çalış. Birinci gün zorlanırsın, ikinci gün zorlanırsın ama onuncu gün alışırsın. Onuncu denemede, yirminci denemede artık alışmaya başlarsın. Ve sınavda daha rahat bir şekilde süreyi kontrol edebilirsin. Yani bizim bu M S Ü sınavından çıkarmamız gereken dersler var arkadaşlar. Herkes burada sonuçlarına göre kendisine ders çıkarsın. Önemli olan bu. Yani sen şimdi M S Ü sınavım hocam çok kötü geçti deyip kendini, motivasyonunu düşürürsen ne olacak? Sınava yüz on yedi gün kaldı. Ha, bu çok uzun bir süre değil, çok kısa bir süre de değil. Bunu da konuşacağız bu arada. Şimdi senin burada moralini bozup kendini yerlere atmanın hiçbir sana katkısı yok. Bak bu sınav uzun süreli bir maraton. Mesela bir yarış yapıyorsunuz. iki milyon kişiyle bir yarış yapıyorsunuz. Yarışa bazıları hızlı koşarak başlıyor. Ama yolun ortasında yoruluyor. Yarışın sonunu getiremiyor. Ya da bazıları yavaş başlıyor, sonrasında hızlanıyor ve yarışın sonunu getiriyor. Yani bu uzun süreli bir yarış arkadaşlar. Dolayısıyla hocam benim M S Ü sınavım çok kötü geçti, ben çok kötü bir sıralama yaptım, şöyle hedefliyordum, bunu yaptım diyerekten moralinizi bozduğunuz takdirde bu sınavın size zarardan başka hiçbir şey olmaz.
Ama pozitif bakabilirsen, ya ben Türkçe'de her zaman işte ne bileyim otuz sekiz yapıyordum ama sınavda otuz yaptım. Demek ki benim Türkçe'de şuna şuna da çalışmam gerekiyor. Ne bileyim matematikte her zaman şunu yapıyordum ama sınavda bunu yaptım. Demek ki benim şunlara tekrar etmem gerekiyor. Veya süreyi yetiştiremedim. Demek ki benim süre çalışmalarına daha fazla ağırlık vermem gerekiyor. Yani arkadaşlar uzun yola çıkmadan önce arabanızı bakıma soktunuz ve bu arabanın eksiklerini belirleyeceksiniz. Eksiklerini sen belirleyeceksin. Ben belirleyemem. Bu sınava sen girdin. Hangi sorudan kaç tane, hangi dersten kaç doğrun, kaç yanlışın var? Sınavda nasıl bir strese girdin? Zor soru geldiğinde nasıl tepki verdin? Matematikte bir soruya takıldın. Geçebildin mi? Hani her zaman diyoruz ya, sorularla inatlaşmayın arkadaşlar. Süreyle yarışıyorsunuz. İşte bir soruya çok zaman kaybetmeden öbürüne geçin falan diyoruz ya. Bunu yapabildin mi? Çünkü bunu demesi kolay. Ben de yapamadım arkadaşlar. Yani sınavda ben de matematikten her zaman, bizim sınavımızda kırk beş soru vardı. Ya kırk beşte kırk beş yapıyorum. kırk beşte kırk dört yapıyorum. Ne bileyim çok iyi netler yapıyorum. Bir yanlış ya da full. Ben şimdi gerçek sınavda normalde kırk beş yapıyorum ya. Gerçek sınavda arka arkaya üç dört tane soruya yuvarlak koyup geçemedim ki. Çünkü ben kendime yediremiyorum. Ben hiçbir zaman o kadar boş bırakmadım. Dolayısıyla ben ne yaptım? Sorularla uğraştım. Sorularla uğraştım. Eninde sonunda çözdüm ama beş dakikam gitti. Vakit kaybettim. Biyolojiye geldiğim zaman vaktimin çok gittiğini anladım. Biyolojide gaza bastım. on iki soruda on iki yapan, on yapan ben altı yanlış altı doğru yaptım. Yani sınav sürecini ben iyi yönetemedim mesela. İşte sen yönet. İşte senin yönetmen için bir sınava girdin sen, bir deneyim kazandın. Bu deneyimini kullanarak T Y T ve A Y T sınavlarında daha başarılı olman gerekiyor. Arkadaşlar bakın, benim geçen senelerde bırakın M S Ü'yü, T Y T sınavı kötü geçen, gece boyu ağlayan ama ertesi gün A Y T sınavında çok daha güzel netler yapıp diş hekimi olan, eczacı olan, doktor olan öğrencilerim var. Ya bu sınav uzun süreli bir maraton. Aynı zamanda psikolojik bir savaş. Kim daha iyi ayakta kalırsa o kazanacak. Yani ağlayıp sızlamanın sana bir faydası yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ha üzülürsün, bir gün üzülürsün, iki gün üzülürsün. Üçüncü gün toparlamak zorundasın, zaman geçiyor. Sınava yüz on yedi gün var ve sen bundan sonra ne yapabilirsin? Bak buna odaklan, buna. Fizik sorularını birazdan konuşacağız. Ne tarzda sorular geldi? İşte nasıl bir çalışmayla fiziği fullleyebilirsin? Bunları konuşacağız. Ama dediğim gibi bu sınav çok iyi gelse de fazla gaza gelmene gerek yok. Çünkü gerçek, eğer sen T Y T ve A Y T'yi hedefliyorsan senin gerçek sınavın bu değil. O yüzden ne kendini çok yukarıda gör ne de sınavın kötü geçti diye kendini parala. Hiçbirini yapma. Normal davran. De ki işte ben bir deneyim kazandım. Süreyle yarışmayı denedim. İşte ne bileyim zor soruyla karşılaştığımda bir tepki verdim gibi gibi gibi. Yani bu sınavdan bir şeyler kazan abicim, tamam mı?
Olay bu. Şimdi arkadaşlar dedik ya, bazı öğrencilerimiz ki birçok öğrencimiz süreyle yarışamıyor arkadaşlar. Süre onun işi değil. Yani at yarışı gibi böyle dakikası dakikasına soru çözmeyi herkes beceremez arkadaşlar. Diyelim sen de bu tarz bir öğrencisin. Ya hocam ben ne yapıyorsam yapıyorum. Her gün paragrafta çözüyorum, problemde çözüyorum. Ne bileyim kitapta okuyorum ama hocam ben süreyi yetiştiremiyorum. Ya demek ki senin bu olayın üstüne daha fazla gitmene gerek yok. Sen T Y T sınavında o zaman birkaç soru, üç beş soru neyse eksik yapacaksın. Ya bunu artık kabulleneceksin. A Y T'ye yöneleceksin. Bu sınavın bel kemiği A Y T'dir arkadaşlar. Çünkü A Y T'de böyle bir süre sıkıntınız yok, böyle bir probleminiz yok. Bilgiyi biliyorsan yapıyorsun, bilmiyorsan bakıyorsun. Başka da bir şey yok bak. Ben buraya bugün sana böyle nasıl diyeyim şeker dağıtmaya gelmedim. Ya gerçekleri söylemeye geldim ben sana bugün. Gerçekleri arkadaşlar kabul edeceğiz ya. Kabul edeceğiz. Ne olduğunu kabul edeceksin. Matematiğin iyi mi iyi, kötü mü kötü kabul edeceksin. Ona göre hamle yapacaksın. Fiziği sevmiyor olabilirsin ama sınavda yapmak zorundasın. Bunu kabul edeceksin, ona göre çalışacaksın. Ben sana fizik profesörü ol demiyorum ki. Sınavda gelecek düzeyde fizik öğren yeter diyorum. Sınavda zor gelmiyor diyorum. Dilimde tüy bitti arkadaşlar. Temel seviye sorular geliyor diyorum. Ama hiç çalışmadan, o konuya hiç bakmadan o soruyu da çözemezsin diyorum ya. iki iki daha dört arkadaşlar. Defalarca söylüyorum. Arkadaşlar diyorum, dalgalardan öyle zor soru gelmiyor. Hep temel sorular geliyor. Dalganın hızı neye bağlı? Frekansı neye bağlı? Dalga boyu neye bağlı? Genliği neye bağlı? Bunu bildiğiniz takdirde soruyu çözüyorsunuz zaten diyorum. Ve birçok öğrencim diyor ki hocam fizik çok kolaydı. Ya niye kolay? Çünkü sen bir kere çalıştın, bir kere konuları bitirdin. Ya ben sana sesleniyorum bak, konuları bitirmeyen öğrencilerim size sesleniyorum ya. Ya Allah aşkına. Bakın elli günde T Y T kamp kitabım var, kampım var bak artık yalvarıyorum bak elli gün, ama bu sınava bir yıl varken elli günde planlanmış bir kitap. Ben bunun kanala yirmi dokuz günlük programını attım ya. yirmi dokuz günde bu kitabı bitirebiliyorsun ve bu kitabı bitirdiğin takdirde ya bir tane bile soru bankası çözmesen, artık yemin etmek de istemiyorum da arkadaşlar, sınavda zaten altı yedi tane doğru yapacaksınız ya. Çünkü sınav konuların kazanım bilgilerinden geliyor arkadaşlar. Başka bir yerden gelmiyor. Artık buna inanın. A Y T sınavı. Arkadaşlar bakın normalde dediğim gibi doksan günde bitecek. Evet, normalde böyle. Ama artık bunu sen doksan günde bitirmek zorunda değilsin. Biz bu kampa başladığımızda sınava sekiz ay vardı. Ve biz de doksan güne yaydık yani sıkıştırmayalım diye. Sen fiziği erteledin, erteledin, erteledin. Artık çalışmak zorundasın. Ha doksan günde değil, kırk dokuz günde bitirebileceğin program hazırladım. Kanalda ya, arama yerine yaz kırk dokuz günde A Y T fizik yaz, çıkacak zaten sana.
Ve soru bankası çözmesen dahi sadece bu konu kitaplarını bitirerek bile bu sınavı full ya da bir yanlış yaparsın diyorum. Ya arkadaşlar yapamadığınız şeylerin üstüne, yani çalışmanıza rağmen yapamadığınız şeylerin üstüne fazla gitmeyin. Mesela matematikte örnek veriyorum, çalıştın çalıştın. İşte geometriyi dahil etmiyorum, otuz tane matematik sorusundan diyelim ki sen artık yirmi yedi yapıyorsun ve üstüne çıkmıyor. Ya kardeşim ne zorluyorsun yani, yirmi yedi ise tamam yirmi yedi. Sen artık başka bir derse geçeceksin ya. Belki sınavda yirmi yedi değil yirmi üç yapacaksın. üç dört tane daha kaçacak. İşte o kaçırdıklarını fizik, kimya, biyolojiden kapatman lazım. Coğrafya, tarihten kapatman lazım. Ya sınavda derece yapanların senden farkı ne biliyor musun? Bak söyleyeyim sana. Senin çalıştığın kadar matematik, geometri, Türkçe çalışıyor. Bir de ekstradan ufak ufak zamanlar ayırarak fizik, kimya, biyoloji çalışıyor. Tarih, coğrafya çalışıyor. Ufak ufak zaman ayırıyor. Yani tutup aylarını vermiyor. Günde bir iki saatini ayırarak bunları da yandan yandan götürüyor. Sınavda matematikten iki üç tane kaçırsa bile bu taraftan fiziği fulluyor. Kimyayı bir yanlış yapıyor. Biyolojiyi fulluyor. Bu şekilde açığını kapatıyor. Derece yapanların farkı bu. Ama birçoğu ne yapıyor? Sevdiği iki üç tane ders var. Gece gündüz buna çalışıyor. Gece gündüz buna çalışıyor. Sınavda sadece o dersler çıkmıyor ki. Artık kendine gel. Akıllı çalışmanın zamanı gelmedi mi yani? Düzgün çalış ya. Plan program yap. Arkadaşlar bu oyun değil ya. Şaka değil. Düzgün çalışırsanız yeterli vaktiniz var. Şimdi bunu konuşalım. Sınava yüz on yedi gün kaldı. Arkadaşlar bakın bu o kadar az bir gün değil. Çünkü yüz on yedi gün, hadi yüz yirmi diyelim buna. dört ay arkadaşlar. Ya dört ay nasıl az bir zaman olabilir ki? Şimdi sınava iki yüz on gün vardı. Sana çok geliyor muydu bak? iki yüz on gün diyorum bak. iki yüz on gün. Ya sen diyorsun ki o kadar da çok değil ya iki yüz on. Ama yedi ay dediğimde biraz daha fazlaymış gibi hissediyorsun. İşte bu senin hissetmenle ilgili. Arkadaşlar bakın birçoğunuz zaten dört aydır çalışıyor. Birçoğunuz, kabul edin bunu. Adam akıllı dört aydır çalışıyorsunuz. Yani herkes böyle Haziran'ın ilk günü sıkı sıkıya çalışmaya mı başladı? Yok. Zaten bir iki ay ders çalışmayı öğrendiniz. Kaç saat çalışabileceğinizi test ettiniz. Şurada beş aydır falan çalışıyorsunuz adam akıllı. İşte çalıştığınız o dört ay var ya, size niye çok uzun geldi? Çünkü siz sürekli çalıştınız. Çalıştınız, yoruldunuz, o konuyu bitirdiniz, bu konuyu bitirdiniz. O yüzden sizin bu zamana kadar çalıştığınız dört ay size çok fazla geliyor. Hocam çok zaman oldu, biz çok çalıştık ama sınava çok az kaldı. Ya ne çok az kalması, sınava dört ay var hala.
dört ay var ya. Ya kendine gel ya. Kendine bir plan program yap. Ben mi yapacağım? Başka bir hoca mı yapacak sana programı? Ya sen kendin yapacaksın. Arkadaşlar bakın, dilimde tüy bitiyor. Ben her gün ondan sonra bana diyorlar ki hocam siz niye sinirleniyorsunuz? Videolarda sinirli, sinirli oluyorsunuz. Arkadaşlar kabul edemiyorum bunu. Seni senden başka kimse tanımıyor ya. Kendi derdine kendin bakmayı artık öğren. Aynanın karşısına geç, kaç yaşında olduğunu kendine bir söyle. Sen beş yaşında değilsin, on yaşında değilsin. Sen artık yetişkin birisin ya. Problemlerini çözebilirsin. Allah sana akıl vermiş, fikir vermiş, yorum yapma yeteneği vermiş. Sadece kendine inan, kendine. Aynanın karşısına geç ya, de ki benim şu şu derslerim eksik. Ben şu şu kamplarla bunu halledeceğim de başla bitir gitsin ya. Bu zamana kadar hiç fizik çalışmayan bir öğrencim. Bakın samimi söylüyorum. yirmi dokuz günde T Y T'yi, kırk dokuz günde A Y T'yi bitirebilecek programları kanalıma yükledim. Sadece arama yerine yazacak, karşısına çıkacak videoyu izleyecek. O videoda ona yapması gerekenleri anlatıyorum, onu yapacak. otuz gün bir tanesi, elli günde bir tanesi, seksen günde bitiyor. Senin yüz yirmi günün var. Ya gözünü seveyim arkadaşlar, kendinizi tanıyın. Ha, hiç başlamayanlara bunu diyorum. Sen zaten başlamışsındır, yarılamışsındır A Y T'yi falan. Sen devam et. Aynı hızda ilerle, bitir. Tamam? Ha, sen konuları unutmaya başlamışsındır ama bitirmişsindir bir kere. Hocam bitirdim ama ufak ufak unutuyorum ya. E kardeşim biz yıllar içerisinde, bak ben altı yıldır falan YouTube'dayım arkadaşlar. Yıllar içerisinde biz sürekli ne yaptık? Öğrencilerimizin unuttuğunu gördük, bir kamp hazırladık. Mesela full tekrar kamp hazırladım ben. Bu full tekrar kampının amacı ne? Her videoda bir tane konuyu baştan sona hem tekrar ediyorum hem soru türlerini gösteriyorum. Ya bulunmaz nimet arkadaşlar, bakın yeminle söylüyorum. Atışları mı unuttun? Aç oradan bir tane videoyu izle, atışları hatırla ya. Hem konusunu hem sorusunu diyorum ya. Ama sen onu yapma, onu yapma. E o zaman sana havadan böyle netler gelip saçlarından içeri mi girecek? Öyle bir şey olacak mı? Olmayacak. Ya çalışacaksın ya. altı saat çalışıyorsan dokuz saat çalışacaksın ya. Kaçta kalkıyorsun? altıda mı yedide mi kalkıyorsun? Belki de bazıları o hocam nerede? Ben ondan önce kalkamıyorum diyordur. Keyfine düşkün oluyorsan, yani keyfine düşeceksen nasıl kazanacaksın sınavı ya? Ya gençler gözünüzü seveyim. Bakın dört ay kaldı. Az bir zaman değil, çok bir zaman da değil yani. Hani sadece güzel bir zaman yani. Ama bir anda da biter arkadaşlar. dört ay nedir ya? Siz lise bire başladığınız günü hatırlamıyor musunuz? Biter abi, dört ay bir şey değil yani. Bak nereden baktığına bağlı. dört ay hem bir şey değil hem dört ay çok bir şey.
dört aydır çalıştığın kadar daha zamanın var ya. Sen birçok konuyu hallettin, birçok ders hallettin arkadaşlar. Kalan zamanı küçümsemeyin, tamam mı? Ama disiplinli çalışırsan, hırs yaparsan, ben bunu bitireceğim de ya yirmi dokuz gün sonra T Y T fizik bitiyor. Ben bunu bitireceğim de kırk dokuz gün sonra A Y T fizik bitiyor. Ama sen yarın, öbür gün, haftaya, şurada, burada dediğin anda iki ay daha geçer. Geçer gider, vakit geçiyor hızla. Tamam, kendini tanı. Sınava daha güzel zaman var. Ona göre çalış. Şimdi bak, M S Ü'de gelen soruları düşünelim. T Y T'de nasıl sorular gelebilir? Bunları konuşalım. Videoyu bitiriyorum. Ne demek istediğimi anladın sen. Bu sınavda kendini ne yerden yere vur, ne havaya kalk. Hiçbirini yapma. Sadece ders çıkar. Eksiklerini gör, hamleler yap. Bundan sonrası için kendine planlar oluştur. Fizik bitirmediysen fiziği bitir. Biyolojiyi bitirmediysen biyolojiyi bitir. Plan yap kendine. Şimdi fizikte ilk gelen soru öz kütle sorusu. Arkadaşlar bakın, yemin ederek söylüyorum. M S Ü'de bu sorunun benzeri iki üç defa geldi. T Y T'de iki defa geldi. Ya bu soru beş defa falan geldi arkadaşlar. beş defa. Bu soruyu kimse kusura bakmasın. Öz kütleyi çalışan birisinin bu soruyu kaçırma şansı yok. Karışımın öz kütlesi karışıma karıştırılan sıvılar arasındadır bilgisiyle çözülen bir soru. Yani karışıma diyelim sen iki ve dördü mü kattın? Bu karışımın öz kütlesi ikinin altında olamaz, dördün üstünde olamaz. iki ile dört arasında olur. iki ve dört de olamaz. ikiden büyük, dörtten küçük olur. Bu bilgiyle bu soru çözülüyor. Bak, bir net. İkinci soru, bisikletin tekerleği döndükçe her tur attığında bisiklet bir ses çıkartıyormuş böyle tık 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 diye her turda. Diyor ki işte bir çocuk varmış, evden okula gidiyormuş, gidip geliyormuş eve. Gidip gelene kadar da tekerleğin kaç kere tık dediğini duymuş. Atıyorum tekerlek iki yüz kere tık dedi. Diyor ki tekerleğin çevresiyle iki yüzü çarparsan neyi bulursun? Ya kardeşim her çevrede zaten her bir turda çevresi kadar gidiyor. O zaman iki yüz turda iki yüz çarpı çevresi kadar gider. Yani alınan yolu bulursun. Böyle soru. Bir işte çocuk e, üç tane eğik düzlem varmış. Tamam mı? Bu çocukların kütleleri birbirinden farklıymış. Eğik düzlemden kendilerini serbest bırakıyorlarmış. Eğik düzlemi dinleyen, Newton'un hareket yasalarını dinleyen her öğrenci eğik düzlemde kütlenin öneminin olmadığını biliyor. Çünkü M G sin alfa eşittir M A dediğimizde M'ler gidiyor. Çocukların kütlelerinin farklı olması hızlarını etkilemiyor. Hızı neye bağlı? Yüksekliğe bağlı. Hepsi aynı eğik düzlemin aynı yüksekliğinden yere geldikleri için yere ulaşma süratleri aynı.
Ama bir tanesi dik bir eğik düzlemde iniyor. Bir tanesi daha uzun bir eğik düzlemde iniyor. Yani zamanları farklı. İşte böyle bir soru. Bakın. Yani beş üzerinden zorluk seviyesi olarak üç. Bak üç, dört değil. Yani iki de değil. üç. Orta bir soru. Eğik düzlemli Newton sorusu. Aynı zamanda enerji sorusu. Şimdi bir tane soruda da ısı sıcaklıkta öz ısı, iç enerji ve sıcaklığı kıyaslatıyor. İşte aynı havuzdan bir bardak su alıyor, bir de bir kova su alıyor. İkisini kıyaslıyor. İkisi de aynı havuzdan alındı. Sıcaklığı aynı. İkisi de aynı havuzdan alındı. Öz ısı aynı. İkisi de aynı su. Öz ısı maddenin cinsine bağlı zaten. Cinsleri aynı. Neyi farklı? İç enerjileri. Birisi bir bardak, birisi bir kova. Ya bu soruldu arkadaşlar ya. Böyle soru. Elektrikle ilgili kısa devre sorusu. İşte diyor ki anahtarı kapattığımda bir tane lamba yanmasını istiyorum. Yani diğer kalanların hepsi kısa devre olsun diyor. Yani fizik beklediğimin aynısıydı arkadaşlar. Bakın size bunu söylüyorum. Ya T Y T sınavında da M S Ü sınavında da fizikten zor soru gelmiyor arkadaşlar. Ama yine söylüyorum. Fizik sorusunun yanlış yapılabilmesi için zor olmasına da gerek yok. Çünkü bizim algımıza uymayan şeyler oluyor bazen fizikte. Hani yoruma göre böyle oluyor ama fiziğe göre öyle olmuyor. Mesela eğik düzlem sorusunda yani bunların hepsinin yere aynı süratle ulaşmaları mantıken uymuyor. Ama M G sin alfa eşittir M A dediğinde M'ler falan gidiyor. Ya da ilk enerji eşittir son enerji dediğinde M G H eşittir bir bölü iki M V kare dediğinde M'ler gidiyor. Ama akıl olarak onların gittiğini hissedemiyorsun, tamam mı? Diyorsun ki ya bu bir M, bu beş M, bu daha yere hızlı düşer. Yani kütlesi büyük olan daha hızlı çakılır diyorsun. Sadece yorum yaptığında fizik soruları yanlış çıkar. Bundan dolayı kazanımları bilmeden bu soruları çözemezsiniz ama kazanımları bilen birisi asla bu sorulara zor demez. Der ki hocam ben hepsini doğru yaptım. Bir tane de dalga sorusu, iki tane farklı kalınlıktaki yaya böyle atma oluşturmuş. Zaten üstüne basa basa defalarca söylüyoruz. Dalgalarda hız ortama bağlı. E, yayların biri ince biri kalın. Yani ortamları farklı. O zaman bunların süratleri farklı. Sürati farklı olduğu için duvara ulaşma zamanları da farklı. Hızlı olan çabuk ulaşır, yavaş olan geç ulaşır mantığıyla. Yani böyle dalgaların temel bilgisiyle ilgili bir soru. Ve son soru optikte işte az yoğun ortamdan çok yoğun ortama giren ışık normale yaklaşarak kırılır bilgisiyle çözülen bir soru. Hiçbir böyle ekstrem bilgiyi içermeyen bir soru. Ama arkadaşlar biz şaşırıyor muyuz? Şaşırmıyoruz. Zaten biz yıllardır M S Ü sınavlarını inceliyoruz. T Y T sınavlarını inceliyoruz. A Y T sınavlarını inceliyoruz ve şunu diyoruz. Arkadaşlar hiçbir konuyu bitirmeden sınava girmeyin diyoruz. Konularla ilgili temel seviye dahi olsa bilgileriniz olursa bu sınavdan güzel sonuçlar alırsınız. Zorlama sorular, kazık sorular çözmenize gerek yok diyoruz.
Ve yine aynısını söylüyorum. Bu sene sınavda da böyle gelecek. iki bin yirmi beş T Y T fizik ve iki bin yirmi beş A Y T fizik. Bak birisinde yedi soru, birisinde on dört soru, toplam yirmi bir soru. Bakın emin olun iki tane seçici soru anca olur. on dokuz tanesi temel kavram. Temel, normal kazanımları iyi bilen, hani olaylara hakim olan öğrenciler. Böyle çok abartılı soru çözmenize falan gerek yok bak. T Y T için dediğim gibi bu kitabın yirmi dokuz günde sıkıştırılmış kamp programını bitirin. altı yedi yaparsınız. Bu kitabın kırk dokuz günlük sıkıştırılmış kamp programı var kanalımda. Bitirin. on ikiden aşağı yaparsanız bana tazminat davası açın arkadaşlar. O kadar söylüyorum size. Ya yaparsınız, buna inanmanız yeterli. İnanıp başlayacaksınız ya sadece. Başka hiçbir şey yok. Artık videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Amacım sizlerle biraz dertleşmekti. Sınavı iyi geçenler kendini böyle gaza getirip salmasın diyorum. Sınavı kötü geçenler aşırı moralini bozup böyle kendini etkilemesin, olumsuz etkilemesin diyorum. Sınava kalan yüz on yedi gün ciddi bir zaman arkadaşlar. dört ay gibi bir süre var. Emin olun adam akıllı çalıştığınızda iki, iki buçuk ayda, üç ayda ne fizik kalır ne kimya kalır. Yeter ki düzgün çalışın. Her şey sizde biter canlarım. Tamam. Ve üstelik bu kalan süre önceki geçirdiğiniz süreden daha önemli. Bakın daha önemli. Çünkü öğrendiğiniz bilgilerin üzerine üzerine koyduğunuz için hani kar topu gibi düşünün. Kar topunu böyle belirli bir seviyeye getirmek çok zordur değil mi? Kardan adam yaparken böyle önce bir kar sıkıştırırsın, böyle yuvarlarsın yuvarlarsın, lan büyümüyor dersin, lan bu olmayacak mı acaba bu kardan adam? Abi biraz büyür biraz büyür, ondan sonra yerde ne kadar kar varsa hepsini sarmaya başlar etrafına. İşte hepsini saracağınız zamanlara geliyorsunuz. Kar büyümüyor, kar topum büyümüyor, ben kardan adam yapamıyorum diye kenarda ağlamayın diyorum ben size arkadaşlar. Kar büyüyecek. Yuvarlamaya devam et, yuvarlamaya devam et. Biraz daha büyüdüğünde daha da çabucak kocaman olacak. Sonra inanılmaz bir büyük kardan adamınız olacak. Tamam canlarım? Yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben burada hayal satmaya ya da şeker dağıtmaya gelmedim. Gerçekleri söylüyorum. Yapabilirsin ama bu sana bağlı. Tamam. Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.